Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün bu çıtı pıtlı oyayı anlatacağım size. Şöyle pembeyle mavi diyeceksiniz, aynı renkleri neden kullanıyorsun diyeceksiniz. Çünkü köyde olduğum için ip alamıyorum. Koronavirüsten İstanbul'dan köye yerleştim. Ondan sebep aynı elimde olan ipleri kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çıtı bir örnek sizin için çıkarttım arkadaşlar. Şöyle başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. 1, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Böyle bir yuvarlak yapıyorum arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. kutucuğa kapatıyorum. 1, 1, 2, 3. kutucuğa kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar yanındaki kutucuğa kapatıyorum. 1, 2 zincir, 3 zincir çekiyorum. Buraya yaprak yapıyorum arkadaşlar. 1, 4 pipirik yap, 4 zincir çektim. Bir pipirik yaptım. Bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir pipirik oluşturuyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir pipirik daha oluşturuyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Aşağı kapattım arkadaşlar. Şimdi buraya da pembeden bir pipirik oluşturalım arkadaşlar. Oya yapmayı da çok seviyorum arkadaşlar. Model çıkarmayı da çok seviyorum. Benim için bir uğraş oluyor. Bir kafa dağıtmak oluyor arkadaşlar. Siz de beni destekleyip abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. 2 zincir çektim arkadaşlar. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 2 zincir çekiyoruz. Fazla çektik. Birini geri alalım. 1, 2 zincir.
Evet arkadaşlar. Evinizde huzur, sağlık varsa her şeyi olur inşallah. Rabbim Allah nasip eder inşallah. Bu koronavirüsü de atlatırız inşallah Allah'ın izniyle. Allah yardımcımız, yar ve yardımcımız olun inşallah Allah'ın izniyle. Rabbime güveniyoruz. Kendimize de dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evimizde kalıyoruz inşallah Allah'ın izniyle. 4 trabzan oldu arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu bitti. Şöyle çakmağımı neyse buradaki ip kaldı arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Evet arkadaşlar. Kolay ve şık. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ip burada biraz çirkin durdu. Şöyle bir yakayım onu. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın arkadaşlar.